Canlar merhabalar. Osmanlı tarihi, kültür ve uygarlıkla, kültür ve uygarlıkta devlet yönetiminin en önemli kavramlarından birisi Divanı Hümayun'la yolumuza devam ediyoruz. Divanı Hümayun biliyorsunuz Osmanlı Devleti'nde yürütme organı olarak ve aynı zamanda en üst yargı organı olarak görev yapan bir heyetimiz. Bir danışma organı diye genel karakteristik bir yorum yapmaktayız. Çünkü ne olursa olsun son söz her daim padişahımıza, efendimize aittir. Bu Divanı Hümayun hatırlayınız Orhan Bey zamanında kurulmuştu. Orhan Bey zamanında kurulmuş ve padişahın başkanlığına toplanan bir organizasyondu Divanı Hümayun. Hatırlayın yine Fatih Sultan Mehmet Han zamanında Fatih benim önemli işlerim var, büyük hedeflerim var. O yüzden divan başkanlığını sadrazama bırakacaktı. Divan başkanlığının sadrazama bırakılmış olmasıyla birlikte takdir edersem sadrazamın devlet işlerindeki etkinliği ve ehemmiyeti daha da artacaktır. Bu konuda şöyle birkaç yorum yapılabiliyor ÖSYM sorularında. Divan başkanlığının sadrazama bırakılmış olması padişah gibi güçlü bir karakterden uzak bir şekilde devlet işlerinin daha özgürce ifade edilebilmesi, daha özgürce tartışılabilmesi tarzında bir yorum bizden istenebiliyor. Bir. İki, divan sadrazam başkanlığına toplanınca alınan kararları divan arzı dediğimiz bir uygulamayla sadrazam padişaha sunuyor. Padişah isterse bu divanda alınan kararı aynen kabul edebiliyor, istemezse hadi canım olur mu öyle şey diye red edebiliyor. O yüzden evet zaten bir danışma misyonu vardı ama sadrazam başkanlığına toplanmaya başladığında divan o danışma misyonu, danışma işlevi daha da pekişecektir. Divan karar alacak, padişaha sunacak, padişah isterse onaylayacak, istemezse onaylamayacak. O yüzden bunu danışma misyonunun pekişmesi diye de yorumlayabiliriz arkadaşlar. Bu Divan-ı Hümayun bilirsiniz muhtemelen Osmanlı'nın kaldıraç padişahı vardı. Önüne geleni kaldıran 2. Mahmut 19. yüzyılda divanı kaldıracak, yerine konuşacağız Heyeti Vukelay'ı kuracak değerli kardeşler. Peki bu divan hocam nerede toplanıyordu? Nerede toplanıyordu? Şu an içinde bulunduğum Kubbe Altı diye anılan, Kubbe Nişin diye anılan bir mekanda toplanıyor Topkapı Sarayı'nda. Kubbe altı, Kubbe Nişin denilen bu ortamda divan toplanıyor ve görüşmelerini burada yapıyor. Bak dikkat ediyorsan şu yukarıda hemen bir pencere var. Kasr-ı Adl diye geçer. İşte adalet kasrı, adalet penceresi diye geçebiliyor. O pencereden Padişah Hazretleri arzu ederse divan toplantısını izleyebiliyor. Ama kesinlikle müdahil olmuyor. Kesinlikle müdahil olmuyor. Hatta bazen şunu yapan padişahlar da oldu. Kalkıp buraya gelmekten erinen, onun yerine güvendiği bir adamı gönderiyor orada. Pencerenin arkasında biri var ama kim olduğu net göremiyor divanda çalışan görevliler. Padişah geldi diye daha özenli çalışabiliyorlar mesela. Kendisinin yerine bir güvendiği kişiyi de gönderip padişah divanı gözlemleyebiliyor. Kasr-ı Adl penceresinden değerli kardeşler. Kasr-ı Adl, kubbe altı, spesifik bir soruda belki karşısında çıkarsa çıkar diyorum değerli kardeşlerim. Peki hocam, bu divanda alınan kararlara ne deniliyor? Divanda alınan kararlara hüküm adı verilmekte. O hükümler divan arzıyla padişaha sunuluyor. Padişah onayladığı zaman o hükümler mühimme defterlerine kaydediliyor. Bak, mühim. Devletin en mühim organı Divanı Hümayun. Bu en mühim organda alınan kararların kaydedildiği defterler mühimme defteri. Çaktın. Kulak dolgun olsun kardeşim. Bunun dışında tabii devletin kalbi olması hasebiyle Divanı Hümayun'da birçok bürokrat var. Birçok yönetici görevli var. Bir dünya yazıcılar ordusu var arkadaşlar. Divanda bir katipler ordusu var. Divan kalemleri diye geçer ki çok takılmanı önermeyeceğim ben. Yok beylikçi kalemi, yok tahvil kalemi, ameti kalemi, vakanüvislik kalemi, rüyüz kalemi gibi çeşitli alanda uzmanlaşmış kalemler ve katipler ordusu görev yapmakta. Çok istiyorsan, ben psikopatım hocam ezberlemem lazım diyorsan belki beylikçi kalemi derim ben. O da o mühimme defterini tutan kalem olması hasebiyle çok da önermem aslında. Bunun dışında bu Divan-ı Hümayun'daki üyeler kimler? Üyeler kimler? Önemli bir husus. Çokça soru geliyor ÖSYM sınavlarında. Evet, bu Divan-ı Hümayun'da evet sadrazam var. Efendim söyleyeyim, Vezir-i Azam diye de andığımız zat-ı muhteremdir. Padişah Efendimiz'den sadaret mührünü alıp böyle koynunda saklar, hatta bir kese içerisinde. O mührü kaybettiği an sadareti kaybediyor. O yüzden çok önemlidir o. Kesinlikle banyoya bile, hamama bile o kesele girer mesela mührü kaybetmemek adına.
O mühürle beraber şahıs sadrazam atanır ve padişahın mutlak vekili bağlamında efendim söyleyeyim devlet işlerinden sorumludur. Hatta padişahın emirleri buyuruldu diye de geçer. Padişah emirleri fermandır, sadrazam emirleri buyuruldu diye anılır. Kendisi ordunun başında sefere çıkıyor ise, işte padişahın olmadığı bir ortamda bazen sadrazam sefere çıkabiliyor. Serdar-ı Ekrem, büyük komutan, başkomutan gibi bir kavramdır bu. Serdar-ı Ekrem sıfatıyla ordunun başında sefere gidebiliyor. Sadrazamın konağı Baba Ali, Yüce Kapı ya da Paşa Kapısı diye de anılabiliyor. Baba Ali kavramını belki hatırlarsın genel kültür bakımından, bu İttihat Terakki zamanı Balkan Harbi döneminde bir Baba Ali baskını vardır. İşte buradan geliyor Baba Ali. Başlangıçta sadrazamın evi ve konağı için kullanılıyor. Zamanla 1800-1900 yıllardan itibaren Baba Ali hükümet, idare için kullanılan bir kavram haline gelecek sadrazamın her geçen gün devlette etkinliğinin artmasıyla birlikte. Sadrazamın dışında bir de evet vezirler var. Vezirler var. Kubbe altı vezirleri diye geçer. 3, 5, 7, 10 farklı sayıda vezirler var. Takılmayın bu sayılara. Bunlar devlet işlerinde sadrazama yardımcı olan görevlilerdir. Böyle bakan statüsündeki görevlilerdir. Kazaskerimiz var. Kazaskerimiz var. İki tane kazaskeri var. Rumeli kazaskeri ve Anadolu kazaskeri. Bu adalet, eğitim ve kültürden sorumlu görevlimizdir. İşte kadın atamasını yapan, müderrislerle meşgul olan bir görevlidir. Aynı zamanda büyük askeri davalara da bakan bir görevli kazasker, Adalet, Eğitim ve Kültür Bakanımızdır. Rumeli kazaskeri ekseriyetle divana katılır. Rumeli sıfatlı görevler ilk derste hatırlarsan gönderme yaptık Osmanlı'ya geçerken. Rumeli sıfatlı görevliler protokolde daha üsttür, amir modundadır. Rumeli kazaskeri, Anadolu kazaskeri, Rumeli kazaskeri amir modundadır. O mesela divan toplantısına katılır. Defterdar diye andığımız bir görevlimiz var ki defterdar bugün Türkiye Cumhuriyeti'nde Maliye Bakanlığı'nın il birimine verilen bir isimdir. Maliye Bakanlığı'nın ildeki temsilcisi defterdar. İşte buradan geliyor. Defterdar, defterleri tutan, mali hesap kitaba bakan, vergilerle meşgul olan Maliye Bakanımızdır. Sayı çok bunda. Rumeli Defterdar, Anadolu Defterdar, Tuna Boyu Defterdarı, Fırat Defterdarı, Mısır Defterdarı, takılmayın bunlara. Rumeli Defterdarı yine divana katılıyor amir modunda olması hasebiyle. Nişancı.
Veya tevki diye de anılan bir görevli var. Nişancı, nişanlıyor. Her türlü yazışmalardan sorumlu olan, iç işleri ve dış işleri her türlü yazışmaya tuğraları çeken, bu yazışmalardan sorumlu olan görevlidir. Emri altında geniş bir katipler ordusu görev yapıyor. Yine nişancı neyi nişanlıyor? Fethedilen yerleri, fethedilen toprakların kaydını tutuyor. Dirliklerin kaydını tutuyor. Ve aç kulağını, o toprakların kaydını yaptığı defterin adı da Tapu Tahrir defterleridir. Osmanlı tarihinde çok değerli, çok önemli arşiv kaynaklarıdır. O toprağı kim işletiyor, işte hangi tımar sahibi sorumlu, ekilen ürün ne, işte eken kişinin ailesi, ecdadı ne var ne yok, ne kadar ver, her şey yazar, vergiler, mergiler falan filan. Çok geniş kapsamlı kaynaklardır. Osmanlı tarihinde Tapu Tahrir defterleri nişancının inisiyatifinde, sorumluluğunda arkadaşlar. Başlangıçta nişancıya bağlı katiplerin reisiydi. Üstü de bir bürokrattır. Reisül Küttab. Küttab, katipler reisi. 17. yüzyılda sonradan artan dış politikaya, dış işlerindeki yoğunluğa binaen Reisül Küttab Dışişleri Bakanı olarak divan üyesi olacak arkadaşlar. Nişancıdan dış işlerini Reisül Küttab devr almış olacaktır. Önemli olabilir, kulak dolgun olsun. Kaptanı Derya. Kanuni zamanında Barbaros'la beraber Kaptanı Derya divan üyesi oldu. Donanma Bakanımız dolayısıyla genellikle zaten denizlerde, seferde. İstanbul'da bulunduğu dönemlerde Kaptanı Derya bu Divan-ı Hümayun'a katılabiliyor Donanma Bakanımız olarak. Bu görevlerden defterdar, kazasker ve vezir sayısı birden fazladır. Kaç tane değişkenlik gösteriyor takılma. Sadece defterdarın, kazaskerin ve vezirin sayıca birden fazla olduğunu hatırla, yeterli olacaktır. Kazasker çok sorulur yaptığı iş bağlamında, defterdar çok sorulur, nişancı çok sorulur. Bunlara özellikle dikkat etmeni tavsiye ediyorum. Bunun dışında birkaç görevli daha var. İşte kaynaklarda bu konuda biraz polemikler var. MEB kitaplarında, akademik kitaplarda bazı çelişkiler var değerli arkadaşlar. Divanın üyesi mi değil mi? Mesela Yeniçeri Ağası.
Kapıkulu merkez ordusundaki Yeniçeri ordusunun komutanıdır Yeniçeri ağası. Çok sağlam bir elemandır, sağlam bir görevlidir, kodaman bir tiptir. Kendisi İstanbul'un güvenliğinden sorumludur Yeniçeri ağası. Devlette baba bir tiptir ama divan üyesi değildir. Bunu söyleyeyim, divan üyesi değildir. Ama mesela divanda o gün güvenlikle ilgili, askeri konularla ilgili bir gündem var ise Yeniçeri ağası divana davet edilir. Konu hakkında görüşleri alınır, işi bitti mi huzurdan ayrılır. Ve yine mesela Yeniçeri ağası önemli bir iş yaptı, bir başarı kazandı mesela. Kendisine padişah tarafından vezir payesi verilirse, yani vezir olursa divana üye oluyor. Niye? Yeniçeri ağası olduğu için değil. Neden üye oldu? Vezir olduğu için. Vezir kontenjanından, anlatabiliyor muyum? Bu durumdan dolayı bazen sorularda sıkıntı yaşayabiliyorsunuz. Yaprak testlerde şu vurguya dikkat edeceksin. Yeniçeri ağası divan üyesi mi? Değil abi. Vezir vurgusu var ise o zaman divan üyesi olarak alacaksınız. Bir başka görevli Şeyhülislam. Osmanlı müftü der daha çok aslında. İstanbul müftüsüdür bu zat-ı muhterem. 1. Mahmut'la beraber 1700'lerle beraber Şeyhülislam kavramı daha çok kullanılacaktır. Bab-ı Meşihat makamı diye de anılabiliyor yine son dönemde. Daha çok Şeyhülislam diye biliyoruz biz bunu. Bu günümüzdeki Diyanet İşleri Başkanı'dır biliyorsunuz. Dini konular hakkında görüş ortaya koyan, fetvalar veren bir makamdır. İfta makamı, yani fetva makamıdır. Şimdi Şeyhülislam divan üyesi mi? Divanın resmi üyesi değildir. Yani akademik kaynaklar Şeyhülislam'ı divan üyesi olarak almıyor arkadaşlar. Bununla birlikte birçok toplantıya davet ediliyor. Yani resmen hukuken üye değil ama fiilen divana katılabiliyor son birkaç yüzyıl özellikle, işte 1600 ve 1700'lerde özellikle. Ve burada divanda devlet konuları hakkında görüşmeler yapılıyor. Bir karar alınıyor ve bu karar dine uygun mu değil mi diye Şeyhülislam'a soruyoruz. X kararı dinen caiz mi değil mi? Caizdir dediği zaman o karar hayata geçirilebiliyor. O yüzden fetva makamı diye bunu hatırlayalım. Divana üye olup olmadığını çok dert eylemeyin diyorum. Ben bu konuda MEB'in kaynakları bile bazen çelişkiler yaşayabiliyor. Bazen var diyor, bazen yok diyor. Ben durumu böyle özetliyorum. Siz Şeyhülislam'ın fetva merci olduğunu hatırlayın. Bence yeterli olacaktır. Osmanlı'da ilk Şeyhülislam olarak da Molla Fenari'nin adı geçer 2. Murat zamanında sevgili kardeşler. Peki Bu Divanı Hümayun'un özellikle gündem maddelerine binaen bazı çeşitleri var. Onlara bir bakacağız ki bunu sorular çokça kullanıyor yaprak test ve soru bankalarında. Divan çeşitleri, aslında divan temelde aynı divan da farklı gündemle toplanıyor. Mesela bunlardan birisi ikindi divanı. Normalde Divanı Hümayun sabah namazına mütakip toplanır. Namazı beraber kılarlar sarayda devlet erkanı, arkasından bir kahvaltı faslı, arkasından kubbe altında çalışmalar başlar. Ve mesai öğleye kadardır. Öğle namazına kadar çalışırlar, yemeklerini yerler ve herkes ayrılır. Ama o gün mesela gündem yoğun. İşler kubbe altında bitirilemedi ve öğleden sonraya sarktı. İşte orada divan Sadrazam'ın konağına geçer, Baba Ali'ye geçer ve Baba Ali'de Sadrazam'ın konağında sarkan o işleri tamamlarlar. Takdir edersen zaten vakit öğleden sonra, yani ikindi vakti olmuştur. O yüzden bu divan ikindi divanı diye anılır. Kısaca mesai divanı. Bitirilemeyen işlerin sadrazamın konağında tamamlandığı bir divandır ikindi divanı arkadaşlar. Bir de galebe divanı var arkadaşlar. Galebe divanı elçi kabul ettiğimiz divandır. Yabancı elçilerin kabul edildiği divandır. Ulufe divanı, ulufe bilirsiniz maaştır, maaştır. Kapıkulu ordusuna devşirmelere verilen maaştır. İşte o Kapıkulu ordusuna ulufenin dağıtıldığı, Yeniçeri Ocağı'na ulufenin dağıtıldığı divandır. Ulufe divanı. Ayak divanı var bir de. Olağanüstü durumlarda toplanan halkın sorunlarının dinlendiği bir divandır ayak divanı arkadaşlar. Çarşamba divanı ise bu biraz özeldir. İstanbul Belediye Meclisi dersin belki. Bugün İstanbul'un işlerinin görüşüldüğü bir heyettir Çarşamba Divanı. Bu bağlamda Divan-ı Hümayun'un yanında mesela işte buna Yeniçeri Ağası katılır. İstanbul'daki görevli muhtesip katılır. Kadı katılır. İstanbul'un üst düzey görevlilerin toplandığı ve İstanbul'un sorunlarının görüşüldüğü Sadrazam Başkanlığı'nda, Sadrazam'ın konağında toplanan divandır Çarşamba Divanı. Cuma Divanı ise bir tür üst mahkeme olarak görev yaptığımız toplantıdır bu. Farklı şehirlerden, diyarlardan gelen yargı kararlarının gözden geçirildiği, şikayetlerin değerlendirildiği divandır Cuma Divanı. Sefer Divanı veya At Divanı diye de geçebiliyor bu. Evet, savaş esnasında üst düzey görevlerin toplandığı divandır Sefer Divanı. Bu divanlardan benim size önerim özellikle bakın ikindi divanı hatırlayın abicim.
Çarşamba Divanı'nı hatırlayın abicim. Galebeyi hatırlayın. Ulufe'yi zaten bilirsin. Ulufe maaş demektir, tamam mı? İkindi, Galebe ve Çarşamba özellikle bence hatırlanmalı diye düşünüyorum. Divanı Hümayun önemli bir organ. Temel özelliklerine dikkat edin. Belli başlı görevlerine dikkat edin. Ve bu divan çeşitlerine iyi bakmanızı tavsiye ederim sevgili kardeşler. Haydi bir dahaki derse görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.